İçin, toplumun sağlığını düşünmek için çabalayan hekimler, sağlık emekçileri 20 yıllık AKP iktidarının içini boşalttığı yasalarla yargılanmak üzere ve bizler sağlık emekçileri, hekimler olarak TTB'nin yanındayız ve kapatılmasını asla kabul etmiyoruz.
Yok. Değerli basın emekçileri, değerli Adana Emek Demokrasi Güçlerinin bileşenleri. TTB susmaz, susturulamaz. TTB 6023 sayılı yasa ile kurulmuş bir anayasal mesleki ve demokratik bağımsız bir kitle örgütüdür. Mevcut gücünü iktidarlardan değil, anayasadan, tabip odalarından, hekimlerden, demokrasiden, adalet ve halktan almaktadır. TTB Başkanı'nın adli tıp uzmanı olarak yaptığı açıklamalar bahane edilerek somut hiçbir belge olmadan tüm TTB-MK üyeleri görevden alınmak istenmesine dair davanın muhtemelen karar duruşması 30 Kasım tarihinde görülecek. Daha 20 gün önce görülen dava usul ve belge eksikliği gerekçe gösterilerek 30 Kasım'a ertelenmişti. Bu kadar kısa süreye ertelenmesi davanın karar duruşması olacağının göstermektedir. Hiçbir hukuki yönü olmayan bu davanın amacı TTB'nin itibarını düşürmek, TTB'yi suçlu ilan etmek ve yargı eliyle TTB'yi yeniden dizayn etmektir.
TTB susmadı, susmayacak.
TTB susmadı, susmayacak. TTB susmadı, susmayacak.
Siyasi otoritenin bu tür uygulamaları ilk değildir. Daha geçtiğimiz günlerde Anayasa Mahkemesi için yapılanlar halen gündemdedir. 70 yıllık TTB tarihinde bu tip davalar ilk değildir. 80'li yıllarda, 2000'li yılların başlarında, 2018 yılında barışı, demokrasiyi, sağlıklı yaşam hakkını, mesleğin evrensel etik değerlerini savunduğu için yargılandı. Hepsinin sonunda da TTB ve örgütsel bütünlüğü bu hukuk dışı baskı süreçlerini her daim dayanışma, mücadele ve anayasadan aldığı güç ile aşmıştır ve bundan sonra da aşacaktır.
Kurtuluş yok. Tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Kurtuluş yok. Tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok. Tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Burada bulunan tüm kurumlara verdikleri destek için teşekkür eder. 30 Kasım'da tüm gücümüzle Ankara Adliyesi'nde olacağımızı belirtiriz. Daha özgür günleri örgütlü mücadelemizle kuracağız. Kurtuluş yok, tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz.